Kedimi seviyorum ama o bunu gerçekten hissediyor mu? Onu okşuyorum, mıncıklıyorum, kucağıma alıyorum ama acaba bu sevgim ona aynı şekilde geçiyor mu? Ya da daha doğrusu ben ona sevgi gösteriyorum ama o bunu sevgi olarak mı algılıyor? İşte bu videoda tam olarak bunun cevabını konuşacağız. Çünkü kediler bizim dilimizi değil, kendi sevgi dillerini anlıyorlar. Ve bazen çok seviyoruz ama yanlış gösterdiğimiz için kedi bunu sevgi değil, tehdit, gerginlik ya da fazla ilgi olarak algılıyor. Yani mesele sevgi değil, mesele sevginin tercümesi. Kedilerin sevgi dili insan sevgisinden farklıdır. Biz sarılırız, öperiz, ses tonumuzu yükseltiriz, heyecanla yaklaşırız. Onlar ise daha sessiz, daha kontrollü ve daha beden odaklı bir iletişim kurar. Kediler için sevgi dokunuş değil, güvenle başlar. Güven, temasın değil, alanın kalitesinden doğar. Peki sen kedine sevgi gösterirken gerçekten onun dilinden konuşuyor musun? Şimdi birlikte bakalım. İşte kedinin sevgi dilini kullanarak ona seni sevdiğini gösterebilmenin on bir yolu. Yavaş göz kırpma. Bu, kedilerde seni tehdit etmiyorum, rahatım, sana güveniyorum demektir. Sen de kedine yavaşça göz kırp, sonra gözlerini yumuşakça kapat. Bu kedi dünyasında seni seviyorum demenin en saf hali. Kendi yanına gelmesine izin ver. Kediyi sen çağırınca değil, o seni seçince temas çok daha değerli olur. Kedi, kontrolün kendisinde olduğu anda sevgiyi daha net algılar. Doğru bölgelere dokun. Kediler her yerden sevilmek istemez. Çene altı, yanaklar, kulak arkası, kafa üstü güven ve sevgi bölgeleridir. Karın bölgesi ise birçok kedi için kırmızı çizgidir. Onun rutinine saygı duy. Kediyi oyun, sevgi ya da ilgi için bölmek sevgi değil rahatsızlıktır. Kedi uyurken, temizlik yaparken ya da kendi dünyasında gezerken çağırmak yerine seni seçmesini bekle. Yumuşak ses tonu kullan. Kediler yüksek ve ani sesleri tehdit olarak algılar. Konuşurken sesini sakin, ritmik ve yumuşak kullanırsan onu güvende hissettirirsin. Ses tonu sevginin titreşimidir. Kokunu onun eşyalarına bırak. Kediler koku üzerinden bağ kurar. Yatağına kendi kokun sinmiş bir tişört koymak bazen sarılmaktan bile daha fazla sevgi ifadesidir. Onun seni işaretlemesine izin ver. Kedi yüzünü, yanağını, kuyruğunu sana sürtüyorsa seni kendi ailesi olarak işaretliyordur. Bu kedinin dilinde biz artık bir ekibiz demektir. Geri çekilme. Bırak seni damgalasın. Beraber sessiz zaman geçir. Kediler her zaman temasla sevgi göstermez. Yanında durmak, aynı koltukta oturmak, birlikte dinlenmek kedilerde bağ kurmanın en güçlü yollarından biridir. Oyunu bir sevgi dili olarak kullan. Oyun, kedilerde fiziksel aktivite değil, sosyal bağ kurma aracıdır. Oynadığın her oyun, seninle zaman geçirmek benim için değerli mesajıdır.
Onun sınırlarını bil ve korumaya devam et. Kedinin istemediği teması zorla kabul ettirmek sevgiyi korkuya çevirir. Sevgi saygının içinde var olur kuralı kedilerde birebir geçerlidir. Sevginin devamlılığını göster. Kediler tutarlılığı sever. Bir gün çok sevip ertesi gün ilgilenmemek sevgiyi karışık hale getirir. Kediler için süreklilik sevginin en net kanıtıdır. Şimdi geldik önemli bir bölüme. Sen kedine sevgi diliyle yaklaştığında o da sana bazı karşılıklar verir. Yani kedi anladım, sen beni seviyorsun diye kendi çapında cevap verir. Bonus, kedinin senin sevgini kabul ettiğini gösteren üç işaret. Sana yakın bir yerde uyur. Kedi uyurken en savunmasız halindedir. Yakınında uyuyorsa sevgiyle güvende hissettiği içindir. Kuyruk ucunu yukarı kıvırır. Bu kedinin mutluluk ve bağ kurma sinyalidir. Kuyruk ucunun kalp gibi kıvrılması, tamam, ben de seni seviyorum demektir. Yalanarak seni temizlemeye çalışır. Bu anne kedilerin yavrularına yaptığı bir davranıştır. Yani seni ailesinden saymıştır. Kısacası mesele şudur. Bir kediyi sevdiğini söylemek kolaydır. Ama kedinin anlayacağı dilden sevgiyi göstermek başka bir inceliktir. Kediler yüksek sevgi gösterilerini değil, tutarlı, güvenli ve saygılı sevgiyi hatırlar. Kedine sevgi verirken ne yaptığın değil, onun bunu nasıl algıladığı önemlidir. Unutma, kediler sevgiye inanır ama kanıta değil hisse bakar. Sen doğru dili kullandığında o zaten seni seçer. Çünkü kedilerin dünyasında sevgi sahip olmaktan değil, güvende hissetmekten doğar. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolarda görüşelim. Patiyle kalın. Hoşça kalın.